Arkadaşlar merhaba. Bugün Vestel'e bakacağız. Vestel bilançosunu açıkladı. Vestel'in finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Vestel'in satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrekte yirmi altı milyar altı yüz otuz iki milyon T L'lik satış yapmış. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte satış rakamı yirmi sekiz milyar yedi yüz otuz milyon T L idi. Çeyreklik bazda baktığımızda satışlarında yüzde yedi nokta üçlük bir düşüş var. Yılın ilk üç ayında brüt satışları şirketin yirmi dokuz milyar iki yüz on sekiz milyon T L oldu. Bu tutarın on beş milyar dokuz yüz altmış milyon T L'si yurt dışı satışlardan oluşmakta. Toplam satışların yüzde kırk ikisi Avrupa ülkelerine, yüzde kırk beşi de yurt içine, yüzde on ikisi de diğer ülkelere yapılmıştır. Bu dönemde yurt içi satış gelirleri bir önceki yılın aynı dönemine göre reel bazda yüzde on dokuz artış, yurt dışı satış gelirleri ise yüzde yirmi oranında azalış göstermiş. Vestel bazında değil, Türk beyaz eşya sektörünün ihracatının ana pazar yeri Avrupa ve Avrupa'daki daralmaya da paralel olarak yılın ilk çeyreğinde Türk beyaz eşya sektörünün ihracatı yüzde beş daralmış. Vestel'in yıllık bazda satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki satış rakamı yüz on milyar yüz on sekiz milyon T L. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki satış rakamı da yüz yirmi sekiz milyar yüz on dört milyon T L idi. Yıllık bazda baktığımızda Vestel'in satış rakamı yüzde on dört azalmış arkadaşlar. Net kar durumuna baktığımızda Vestel iki yüz on beş milyon T L zarar açıkladı. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte de üç yüz yetmiş milyon T L zarar açıklamıştı. Vestel bir önceki bilançoda ise dokuz yüz seksen milyon T L net kar açıklamıştı arkadaşlar ama hem geçen sene hem bu sene birinci çeyreklerde zarar açıkladı. Geçen yıla göre çeyreklik bazda zarar kısmında azalma yüzde kırk bir oldu. Yıllıkta net kar durumuna baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı Vestel'in bir milyar altı yüz üç milyon T L oldu. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıla baktığımızda ise dokuz yüz elli üç milyon T L net zararı vardı şirketin. Yani yıllık bazda baktığımızda net kar durumunda yüzde iki yüz altmış sekizlik bir toparlanma var. Öz kaynaklarını on iki milyar yüz altmış iki milyondan kırk milyar altı yüz elli bir milyon T L'ye yükseltmiş. Öz kaynaklarında yüzde iki yüz otuz dört oranında bir artış var.
Net borç durumuna baktığımızda net borcu yirmi bir milyar dört yüz otuz iki milyondan otuz altı milyar beş yüz altmış iki milyon T L'ye yükselmiş. Net borcunda yıllık bazda yüzde yetmişlik bir artış var. Vestel yılın ilk üç ayında toplam bir milyar yüz doksan dört milyon sekiz yüz yedi bin T L yatırım harcaması yapmış. Yatırım harcamalarının yüzde otuzu bina yatırımları, yüzde yirmi altısı araştırma ve geliştirme faaliyetleri, yüzde on dokuzu da makine ve teçhizat alımları, yüzde on altısı kalıp yatırımları ve yüzde dokuzu ise diğer yatırımlardan oluşmakta. Kapasite artırım programı kapsamında yeni bulaşık makinesi fabrikasındaki tüm üretim hatları bir Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle devreye alınmış arkadaşlar. FAVÖK son bilançoda iki milyar iki yüz yirmi sekiz milyon T L. Vestel'in yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı on bir milyar dokuz yüz yirmi milyon T L. Toplam borcu şirketin doksan üç milyar üç yüz yetmiş üç milyon T L. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde doksan üç değer kazanırken Vestel ise yüzde yetmiş iki değer kazandı. Son bir yılda en düşük kırk iki buçuk T L seviyesini gören hisse en yüksekte yüz yedi nokta üç T L seviyesini gördü. Yabancı yatırımcı işlemlerine baktığımızda Ocak'ta yabancılar üç yüz seksen iki milyon T L'lik net satış yapmışlar. Şubat'ta yabancılar yetmiş bir milyon T L'lik net satış, Mart'ta seksen bir milyon T L'lik net alış, Nisan'da da yabancılar yüz otuz dört milyon T L'lik net alış yapmışlar. Vestel'de son güncel yabancı oranında yirmi Haziran itibariyle yüzde altı nokta kırk dört. Haziran'ın başına bakalım. üç Haziran'da bu oran yüzde altı nokta kırk dokuzmuş arkadaşlar. Vestel'in finansallarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Vestel sizlerle paylaştığım elli dördüncü video oldu arkadaşlar. Burada kanalda ana sayfada şirketlerin bilançoları yazar. Buraya tıkladığınızda bütün bilançoları buradan izleyebilirsiniz. Bütün şirketleri bu formatta sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallarında Vestel elli dördüncü şirket oldu. Belirttiğim gibi diğer videolarda buradan izleyebilirsiniz. En son gübre fabrikalarının bilanço sonuçlarını ve İmaş Makina'nın bilanço sonuçlarını paylaştım. Özak Gayrimenkul'ü paylaştım. İzdemir Enerji, Mega Metal, Hektaş, bunların da finansallarını kanalda sizlerle paylaştım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.